Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videomuzda çok kolay bir şekilde Arma XP'si kasabileceğiniz önemli taktiği anlatacağız. Bu video ikinci video. İlk videoda çok güzel bir paket açımı yaptık. Mutlaka izlemediyseniz bu videodan sonra izlemenizi öneriyoruz ve tabii ki bu videomuz özelde like'larınızı coşturun, yorumlar gelsin, hype'lar da gelsin diyoruz.
Gelsin. Aksın aksın.
Ve hemen ilk videonun sonunda sormuştuk. Bu videoda da soralım. Akşam El Clasico var ve maç ne olur?
Vallahi maç ne olur? Ben Barcelona kazanacağını düşünüyorum.
Bana da öyle geliyor. Rahat kazanacak gibi duruyor yine. Bakalım.
Bana öyle geliyor. Vallahi bilmiyorum. Barcelona kazanır, liderliği alır gibi geliyor. Lamine Yamal'dan ben bugün şov bekliyorum.
Bana da öyle geliyor.
Lamine Yamal'ı kızdırdılar. Vallahi o çocuk patlar.
Bakalım, göreceğiz.
Hocam koskocaman bak hani bak, az önce videoda söyledik. Koskocaman Madrid camiası 18 yaş çocukla uğraşıyor ya.
Gerek yok yani.
Gerek yok hocam böyle şeylere ya.
Bakalım. Ve tabii ki like'ınızı atın. Yorumlara maç skorunu yazın. Barcelona kazanırsa lider oluyor.
Barcelona kazanır, liderliği alır.
Aynen. Öyle bir olay da var. Yani o yüzden önemli bir maç. Güzel bir maç.
Ben bugün ne bekliyorum biliyor musun? Söyleyeyim mi tahminimi?
Ne bekliyorsun?
5-0 Real Madrid bekliyorum hocam. Ben ne Real Madrid ya?
Oo. 5-0 Real Madrid dedi.
5-0 Barcelona bekliyorum ben hocam.
Ve tabii ki bunlar yapıldıysa da ve bu şekilde başlıyoruz. İlginç başladık video ama yani like, yorum, hype'lar gelsin bu videomuza. Ekranda görüyorsunuz. Bunun artık saat olarak 8 saati var.
8 Bir dakika, 8 saat sonra maç başlamış oluyor.
Maç evet ayarlamışlar.
Başlamamış oluyor. Yok, başlamadan bitiyor.
Maç öncesi bitiyor.
Yapacaksanız yapabilirsiniz bunları.
Yani yapabilirsiniz. Artı 2 gen.
Kazanan artı 2. Olma 109 diyebiliriz.
Yani olma 109 hayırlı olsun diyelim. Bu şekilde buradan yapabilirsiniz.
Evet.
Aslında yapalım mı ya? Şey için mantıklı olmaz mı uzatma ara? Ne istiyor şimdi mesela? Çok yüksek bir şey istiyor mu? 104 aa, işte o yüzden
Hocam zaten 1000 fiş 106.
karlı değil ki yani o açıdan. 110 olsa belki dersin ki hadi.
Evet.
Ama değil. Evet, olay da bu şekilde.
Bir dakika, aslında 109 2000, 109 olursa olma 2500 fiş oluyor değil mi?
Barcelona Real Madrid olayını. Evet.
Aç şimdi bir daha orayı. Aç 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 orayı.
Açayım.
Aç bir daha aç orayı. Gelelim Futbol Center'e.
Geldik şöyle. Tıklayalım.
Şimdi diyelim olmak 2500 oluyor değil mi? Buradaki kaç tutuyor? Şimdi aç bir daha. Şimdi 106 bin değil mi? 105 500 104 de 500 değil mi? 1000 kaç? 3000'e geliyor, yine zarar. Ha.
Olmuyor. 110 olsa mantıklı da.
Bir dakika dur, şuradan bir bakacağım bir saniye. Bu 104 105'ler kaç bir tam emin olalım. Çünkü zırt pırt değiştiği için insanın kafası karışıyor.
Evet. Bakalım oradan.
Bakalım. 104 105 500 evet. Yok, zarar olur zarar.
Evet. Hiç gerek yok.
Yok.
Hani kar yapılamıyor.
108 olsa, 108 olsa şu an temeli 110 olsa mantıklı. Öyle yani. Şimdi ilk olarak şundan başlayalım. Burada görüyorsunuz. Bu Gullit, Hazard ve Schweinsteiger bölümünde hangi maçın hangi bölümü açtığı, hangi becerinin maçının hangi neyi açtığı, hangi bu evren mi diyeyim artık verse'ü açtığı belli oldu. Gördüğünüz gibi bu işaretli olanlar bir G988'de anahtar var. H0205'te beceride anahtar var ve SCS 212'de anahtar var. Hangi evreni açmak istiyorsanız onun için onu oynamanız gerekenler bunlar. Gördüğünüz gibi Schweinsteiger'de ilk maç Hem şey vereni, neydi onun adı? Neydi lan onun adı? Hazard, Beckham anahtarı vereni, Beckham anahtarı vereni açıyor.
Beckham anahtarı.
Hem de 100 rank up fişi veriyor. Derece fişi veriyor. H200 E0205 de aynı şekilde onu veriyor ve Gullit'in de ilk maçı onları açıyor. Bunu da göstermiş olalım. İstiyorsanız bunu kaydedin. Hangisi size lazımsa onu aklınıza tutun. Öyle o şekilde bunu da göstermiş olduk. Şimdi <clears throat> ne yapalım Enes Hocam? Buradan bir de hafta sonu görev moduna gelelim. Onu da hatırlatmış olalım.
Gelelim.
Çünkü ilk videoda söylemedik. Hafta sonu görev modumuzun ikincisi başladı. Oynamayı unutmayın. Biz oynadık yine. Yine maç aynı. Ve yine çıkanlar da aynı. 105-106 çıkıyor. Yola bile gitmiyoruz. Artık yola gitmek için bunun maşallah İmkansız artık buradan yola bile gidemiyoruz.
Yok.
He. O hale getirdiler. Tamamen sadece al oyna 5 parçanı çıkar diyor buradan. Uzatmalara gelemiyoruz hocam.
Gelelim hemen.
Bu hesapta çünkü videoda uzatma paketlerini açmamıştık. Şimdi onları açalım. Gelsin bakalım neler olacak.
Hemen açalım o zaman. Tıkladık buraya.
Gelsin.
Ve açılıyor. Hazırsak başlayalım.
Arma önce.
İlk buna başlayalım tabii ki. İlk seçimimiz bu videoya özel. Ne geliyormuş? Evet.
Pisili al pisili.
Direkt pisilli gelsin. İlk olarak ikinci gelsin.
Gelsin.
Buradan ne gelecek? Ve ya bu çıkmıştır. Bunu mu denesek?
Merlin al, Merlin al.
Değil mi? Onu deneyelim.
Merlin al. Merlin çıkmamış olabilir.
Bu arada 111 falan gören var mı bu pakette seçimde? Yok, çıkmıyor ya.
Bize hiç çıkmadı, bir çeşit görmedik de.
Max 110. Bunu alalım.
Al.
Veyahut da bunu mu alalım?
Burkart al al.
Bu kartı alalım. Tamamdır.
Al al. Burkart al.
Aldık. Dördüncüye geçelim. Bakalım burada ne varmış. Ve 4'ten ooo.
Oo. Maston ne Maston Tones ya. Carreras benim de bugün kafam karışıyor.
Çok iyi.
Niye karışıyor ya?
Beşinciye geldik. Real Madrid seni bozmuş. Real Madrid kazanacak dedin ya bir de. O bu ne ya? En düşükleri geldi.
Bir seç beğen al. En son paket.
Süleyman'a gelsin. Buradan buraya bu şekilde açtık. Şimdi geldik 2000'lere. Hazırsak bir 1500 daha alır mıyız ya? Biliyorsunuz dün aldık. Yok. 107 geldi. İkinciye geçelim.
Wataru Endo.
İkinci bize ne verecek?
Ne verecek?
Geldi ve Gedeş geldi.
Gonçalo Guedes.
Ve üçüncüdeyiz. Üçüncü bize 1500'ü vermiş. Yok. 106.
Baschirotto.
Burada bu şekilde bitirdik. Hemen gelen kutusundan da oyuncular gelsin diyoruz.
Bakalım arma ne kadar atlayacak.
Onu da göreceğiz tabii ki. Ve geri geldiğimizde arma.
İyi, 495 olmuş.
Tamam, bu şekilde burayı açmış olduk.
İyi, güzel.
Şimdi nereye geldik?
Emrah'a geldik.
Emre Aga. Enze'ye geldik miyiz?
Öyle gerek yok.
Çünkü öyle bitirdik her şeyini.
Onun işi bitti.
Emre Aga'dayız. Emre Aga'nın da yine uzatmalarını açalım.
Açalım hocam.
Neler çıkaracağız göreceğiz. Günlük seçimlere geldik. Ve hazırsak geliyor.
Bakalım ne çıkacağız.
Başladık. İlk seçim buradan.
Yani Abraham alalım.
Abraham.
En mantıklısı o. Ve bakalım ikincisi ne gelecek.
Gelsin.
Açılıyor. Ve wow.
Ciro.
Güzel.
Zaten bu Fruaş ile Tia bol bol çıktı neredeyse her hesaba. Her hesaba çıkmıştır.
Aynen.
Aslında herkese çıkmıştır bu arada paket açanlara.
Doğru. Şimdi ise Coman. Çok az çıkıyor Coman. Ben yan hesaplarda bir tane
Coman'ı ben hocam ben ilk defa görüyorum bu kartları ya.
hatırlıyorum Coman'ı.
Paketlerden hep aynı kartlar çıktığı için ben bu kartları ilk defa görüyorum ya. Evet.
Oo, ne oluyor bu hesaba?
İyi güzel Emre Aga hesabı.
Tabii Emre Aga olunca Justin yani biliyorsunuz. İyi çıkıyor şeyler. Şimdi bakalım ne gelecek. Bir tane daha 110 gelir mi? Yine yüksek ama 107.
Puan sağlayalım. Belki çıkmamıştır.
Tamam. Ve burası bitti. Güzeldi. 2000 bak. Bu şans da buradan gelir ha. Ben size söyleyeyim. Şimdi gelecek hatta. İzle. İki paket daha var. Geliyor birinde. İzleyin. Bir 105'i aldık. Geçelim hemen bir sonrakine.
Geliyor hocam.
İkincisi geliyor. Hadi.
Karetsas.
Olmadı. Üçüncüsü.
En son.
Hadi.
Bakalım. Ne geliyor en sondan? Yak yine yak.
Evet. Buradan da 105 iken aldık. Bu şekilde burayı da bitirdik ama arma seçimi bayağı bir güzeldi burada.
Bakın kaç olacak ya. Gel. Bak şimdi kaç.
430.
433. Bakın kaç olacak.
İzleyelim. Bir 440-50 var mıdır? Göreceğiz.
Geliyor paketimiz.
Ve
Geçelim yolu.
geçtik.
430'du. Bastım. 100. Maşallah.
Ney?
Evet abi bak 530 oldu.
O neydi oğlum?
Hocam çünkü çıkanlar yüksek. Ve bize doğmadıkları için.
Oha. Demek ki onlar burada yokmuş ha. İyiymiş. Bayağı iyi kastık.
Ay geliyorum.
Şimdi 3000.
Ha açalım şeyi.
Buradan açalım hemen. Abi tuşa basacaktık.
Bastım geldi.
Tamam. Evet gelsin. Ve açalım paketimizi.
Direkt buradan klavyeye ayarladık. Klavyeden direkt basınca çıkıyor.
Aynen. Kısa yol. Ve paketimiz gelsin.
Kapatalım onu.
Bakalım ne çıkacak.
Geldi.
Haydi. Gidiyor.
Dendoncker.
Dan Donker.
Aa Dendoncker La Liga'ya gitmiş. Ne bu? Real Oviedo mu bu?
Oydu galiba.
Bakayım. Ne takım bu?
Burada isim yazıyor mu ki? Yazmıyor ki artık.
Ya burada da yazmıyor ki. İlginç hocam. Neyse şimdi tekrardan Pogba hesabına dönüyoruz ve konumuz ne? <clears throat> Bedava Arma XP'si kasma yöntemi ve hatta footyverse Arma XP'si kasma yöntemi.
Arma XP'si. Evet. Onu da belirtelim bakın.
Evet.
Footyverse Arma XP'si.
Şimdi bunun için ne yapıyoruz?
Geliyor muyuz?
Etkinliğimize geliyoruz.
Geldik.
Canlı etkinliklere geldik ve etkinliğimize geldik. Şimdi bu biliyorsunuz maçları becerili oynadıktan sonra bu H0205 falan açılıyor ya bunlar. Bunları açtıktan sonra ne hocam? Burada şu üstteki bilinmeyen tanım var ya. Bilinmeyen tanımı tıklayınca orada bir tane Morphoverse diye bir şey açılıyor. Ama o çok nadir çıkıyor.
Evet.
Her zaman çıkmıyor ve en az çıkan o. Genelde oradan ne çıkıyor? Bu şekil değiştiren evreni çıkıyor. Gemini çıkıyor. En az Morphoverse çıkıyor. En çok çıkan bize bu.
Şimdi ama Morphoverse evreni bölümünde öyle bir olay var ki bedava Arma XP kastım imkanı var. Şimdi bu bugün çıkmadığı için bu bizim hesaplarda kayıt aldık. Dün çıkmıştı. Onu göstereceğiz sizlere. Şimdi geldik Morphoverse evrenine. Gördüğünüz gibi Morphoverse evreninde burada 4 tane oyuncumuz var. Görüyorsunuz bunları değil mi? Ferdinand var, Gattuso var, Laudrup var ve kimdi diğeri 3. oyuncu?
Crespo.
Crespo var. Şimdi burada bu oyuncuyu görüyorsunuz değil mi? Burada bu oyuncunun hepsinin bir ortak özelliği var. Hepsinin aynı gende 2 tane kartı var ve ikisinin de dinamik resimleri birbirinden farklı. Bu kartların tek farkı sadece dinamik resimleri. Ama şöyle bir farkları da var. İkisi de bunların Arma XP'si bölümünde Arma XP'sine yardımcı oluyor. Mesela atıyorum şimdi bir tane Ferdinand çıkardın değil mi? Öteki Ferdinand da Arma XP'si. Hatta açık gösterelim en hızlıca. Gelelim oradan Arma XP'si bölümüne. Geldik. Oyunculara geldik. Tıklayalım buradan. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Bak mesela Ferdinand'ın bir tanesi burada. İki tane Ferdinand yan yana burada hatta görüyorsunuz şurada bak.
Evet.
En üstte orada iki tanesi ayrı ayrı XP'leri var. Crespo mesela görüyorsunuz iki tane ayrı ayrı XP'si var. Gattuso evet ayrı ayrı XP'leri var.
Yan yana onlar da. Larsson da solda bakın.
Larsson da burada en solda görüyorsunuz. Hepsinin ayrı ayrı XP'leri var.
Aynen.
Ve bu takasın özelliği ne derseniz. Tekrardan geliyoruz kaydımıza. Görüyorsunuz burada tekrardan 4 tane oyuncumuzu gösteriyoruz ve buradan şimdi takasa giriyoruz. Tıkladık Ferdinand takasa değil mi? Şimdi bu Ferdinand da diyelim elinizde var veya diğer Ferdinand var.
Paketten çıkardınız.
Paketten 112 Ferdinand çıkardınız. Geldiniz bu takasa ama tabii satılamaz çıkarmanız önemli.
Aynen.
Satılabilir olanı bu takasa vermeye değmez.
Satarsın çünkü iyi hepsi güzel para.
<laughs> Şimdi çıkardım. 3000'lik pakette var hepsini birazdan gösteririz. Geldin Ferdinand'ı çıkardın. Bu Ferdinand veya diğer Ferdinand. Hangi Ferdinand'ı çıkardıysan veya buradaki 4 oyuncudan herhangi birisinin hangi kartını çıkardıysan geliyorsun buraya, diğer resimli olanı seçiyorsun ve değiştiriyorsun. 500 fişe o oyuncunun o resimli halini alıyorsun. Ve ne oluyor? Sen zaten bir Ferdinand'ı paketten çıkardığın için onun XP'sini almıştın. Bu takası yaptığın için ne oluyor? Onun diğer XP'sini de almış oluyorsun.
Yani sadece 500 fiş vererek 80 değil 160 XP kasıyorsun.
Evet. Evet, Ferdinand çıkardın diyelim. 80 XP Ferdinand. Bir tane daha Ferdinand olsun. 80-80 160 XP kasmış oluyorsun toplamda.
Yani 113 genden bile değerli bir şey kasıyorsun aslında.
Evet.
Öyle bir değerli olay.
Evet. Burada olay sadece verdiğin olay 500 fiş.
Çok basit.
111 gen çıkardın diyelim. O
112 gen 500 diyor. Diğerlerine devam edelim videomuza.
bakalım hocam, edelim onları da. Oynatalım videomuzu.
Yani önemli olan o oyuncunun hangi versiyonu çıktığı hiçbir önemi yok. Sadece oyuncu çıkması lazım.
Çıkması yeterli ve satılamaz olarak.
Ve bu 4 oyuncu aklınıza kalsın çünkü takasa verebilirsiniz. Belli olmaz. Şimdi dersin 111 gen düşük, 110 gen düşük. Takasa falan vermeden mutlaka bu 4 oyuncuya bakmanız lazım.
Evet.
Bakın Gattuso da 500 istiyormuş.
111 gende 500 istiyor.
Aynen. Sonrasında geçiyoruz diğerine. Crespo'dayız.
Ondayız.
Crespo o da yine 500 istiyor.
O da 500 istiyor. Evet.
Ve sonuncusuna geldik. Ve Larsson da 110 gen kendisi.
O da Larsson.
Onun da istediği fiş 500.
Evet.
Bunlar önemli.
Yani burada hepsi 500 fiş istiyor ve buradaki bu oyuncular sayesinde Arma XP'si kasabiliyorsunuz. Ama tekrardan söylüyoruz. Sakın buraya gelip atıyorum açtım paketi satılabilir Ferdinand çıktı. Ferdinand, Larsson, Gattuso veya Crespo.
Yok.
Dördünden biri satılabilirleri sakın vermeyin. Çünkü buradan size vereceği oyuncu satılamaz. Eğer şimdi şöyle tekrardan gelelim. Eğer 3000'lik veya herhangi bir paketi açtın. Gelelim mağazaya. Herhangi bir paketi açtın, değil mi? Geldim burada Ferdinand'ın iki kartı da var, değil mi? Mesela atıyorum Ferdinand'ın beyaz formalı olanı çıkardın.
Aşağıda bakın.
Mesela atıyorum aşağıda Gattuso, Crespo onlar yan yana değil mi? Gattuso'nun beyaz formalı olanı çıkardın. Geliyorsun takasa. Tabi Morphoverse açık olduğunda.
Aynen.
Morphoverse dediğimiz gibi her zaman çıkmıyor.
İşte her gün açık olmuyor.
Onu orada açık gördüğün an geleceksin. Gelecek Gattuso'yu ver. Bedavadan Gattuso'dan 2 tane 120 XP toplamda kasmış ol.
Çok iyi sistem.
Mükemmel bir olay.
Gerçekten bedavadan XP kasıyorsunuz böyle.
Evet.
Hiçbir şey vermiyorsunuz yani.
Yani
Verdiğin fiş boş yani. Kolay.
bunun için yapmanız gereken tekrar özetleyelim. Bu 4 tane oyuncudan birini çıkardığınız zaman Morphoverse evreninde takas edebiliyorsunuz. Ve satılamaz olarak olan satılamaz olarak çıkarırsınız, takas edin. Bir de şöyle bir şey var. Diyebilirsin ki mesela atıyorum ben Fernand'ı kadroma koyacağım. Ama kel olanı, kel saçlı olanı, saçı olmayan resmi ben koymak istiyorum kadroma. Takas yap. Tekrardan istiyorsan takas yap, onu al.
Aynen. Ama o kadar da önemser misiniz onu? Tabii ki tamamen size kalmış ama yani olay bu şekilde satılamaz bu oyuncuyu çıkardığınızda artık bu 4 oyuncu aklınızda kazınsın. Larsson, Crespo, Gattuso, Ferdinand.
Ferdinand. Mesela bizim bir hesapta Larsson çıktı.
Bu 4 adam. Evet, bir hesapta vardı.
Ama Morphoverse çıksa yapacağız.
Çıktığı an yapacağız mesela.
Hatta Enes Aga'da galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım.
Yani bedavadan XP kasacağız. Olay bu şekilde.
Hatta Morphoverse açılırsa gösteririz yaparken de takası sizlere.
Ve mutlaka yorumlara da yazın. Ben bunu gördüm, yaptım. Veyahut da şu an bu oyuncum varmış. Şu benim kadrodaymış. Çıkınca yapacağım. Durumlar ne? Bu 4 oyuncuyu çıkardınız mı, çıkarmadınız mı? Yorumlara mutlaka yazın ama pakette oldukları için yani bu şekilde çıkma ihtimalleri yani var harbiden.
Tabii ki de. Paketten çıkarırsın.
Ve çıkma ihtimali de aslında yüksek diyebiliriz. Çünkü her birinde 2 tane var.
Evet.
Diğer oyuncuya göre daha yüksek oran. O yüzden mutlaka bunu bu şekilde uygularsanız güzel bir şekilde ekstra XP kasmış olursunuz ve umarız da herkese çıkar diyelim ve başka bir şey kalmadı.
Hayır.
Günün ikinci videosunu da artık bitiriyoruz. İlk videoda mutlaka izlemeyi, akşam El Clasico'yu da izleyin. O da güzel maç olacaktır.
18-15.
Aynen. Ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.